Ayol nerede? Aşağıda mı acaba? Aşağı bahçede mi acaba?
Fitnat.
Hah.
Hoş geldin.
Ay canım hoş bulmadım. Maalesef hoş bulmadım. Gel anlatacağım. Gel.
Ne oldu?
Ay gel.
Ne oldu ayol? Ne oldu sabah sabah?
Gel.
Ne bu telaş? Ne oldu? Hayırdır?
Oh. Ay dur. Bir soluklanayım hayat, bir nefes alayım. Oh. Hayatım. Hacer Hanım aradı. Ay merak etmiş. Hayatım benim de camiada yani bir adım var değil mi? Bir namım var. Merak etmiş. Ne oldu? Bunlar tanışacak mı? Özgür bu kızla tanışacak mı, tanışmayacak mı? Ben buna ne cevap vereceğim? Haber bekliyor canım.
Fitnatçığım, senden sonra birkaç kez aradım ben Özgür'ü ama konuyu bile açmıyor. Yani ben şimdi sana ne diyeyim?
Ay ne yapalım acaba? Şey mi yapsak? Kız iş arıyor. Acaba yardımcı olabilir misin? İş bulabilir misin? Öyle bir şey mi desem, ne yapsam?
Fitnat, bu çok iyi fikir. Ay Özgür çok yardımsever bir çocuktur. Yani kesinlikle beni geri çevirmez.
Heh, tamam ara söyle. Zaten Özgür bu kızı tanıyınca bu Ezgi manyağından da kurtulacak.
<laughs> Ay doğru söylüyorsun. Dur dur hemen arıyorum. Ay, arayamam. Bak, bu saatte benim çocuğum uyuyordur yani şimdi sinirlidir de o bana çemkirir durur. Sinirimi bozamam. Dur sonra sonra sonra.
Hayatım en aranacak zaman gafil avlayacaksın tam uyku sersemiyken hemen diyeceksin ki randevu ver. Ondan sonra da Özgür böyle kalacak. Hemen randevuyu verecek. İptal de edemeyecek. Biz de kızı bugün fık yollayacağız.
Tamam. Tamam dur arayacağım tamam.
Hadi.
Bismillah.
Efendim anne.
Özgür yavrum. Ay tatlı oğlum benim. Uyuyor musun canım?
Hı. Önemliyse sonra konuşsak mı anne?
Yok yok oğlum şimdi konuşalım çok önemli.
Tamam anneciğim. Konuşalım, söyle, dinliyorum.
Aa, Özgürcüğüm hani sana ben bir kızdan bahsetmiştim ya, tanıdığımız bir kızdan hani mimar demiştim.
Ha? Bu mu anne yani önemli konu dediğin bu mu?
Ay, senin için önemli olmayabilir ama benim için önemli çocuğum.
Annem bu konuyu biz daha önce konuştuk diye hatırlıyorum ben. Cevabım hala değişmedi, aynı.
Özgürcüğüm tamam yavrum o değil konu ya. Ben şimdi sana başka bir şeyden bahsedeceğim çocuğum. Bir dinle önce. Allah Allah. Yavrum şimdi bu kız yeni mezun olmuş tamam mı? Mimar mı iç mimar mı ne? Ondan sonra çok da işe ihtiyacı varmış çocuğum. Senin çevren çok geniştir biliyorsun. Yani bu kıza bir yardım etsek yavrum ne olursun. Yani sevaptır be güzel oğlum.
Hmm. Yardımcı olmak çok isterdim anne ama olmaz ya.
Neden? Neden olmaz çocuğum?
Şimdi anne şöyle, Ezgi'nin çok kıskanç bir yapısı var biliyorsun. Rahatsız olabilir bu durumdan. Bu arada EY'leri bayağı bir üzerinde. Hiç durduk yere ben germeyeyim anneciğim onu.
Aa, bir dakika, bir dakika. Şimdi ben anlamadım bu durumu. Ne demek yani sen bir tanıdığınla da mı görüşemeyeceksin oğlum?
Annem ya işte. Huzurumuz kaçmasın, ağzımızın tadı bozulmasın istiyorum ben. Gerek yok yani o yüzden.
Tamam. Tamam kapat. Kapat. Kapat sonra konuşuruz. Şimdi ben de şey yapamayacağım. Hadi bay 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 bay. <laughs> Başıma gelen ya, başıma gelen. İnanamıyorum Fitnat, inanamıyorum. Ne diyor bana biliyor musun? Hani Ezgi çok kıskançtır. Şimdi huzurumu bozmayayım diyor ya.
Bu çocuğa ne oldu böyle? Dişi sinek bile yaklaşamıyor bu çocuğa.
Aa, nasıl etkisi altına almış çocuğumu? Nasıl sindirmiş çocuğumu? Benim çocuğum Ezgi'nin ödü kopar hali gelmiş. İnanamıyorum. Benim çocuğum böyle olacak çocuk muydu?
Değildi Sevimcim, değildi. Büyülemiş bu çocuğu. Yok hayatım yok. Benim kesinlikle ümidim kalmadı. Bunlar hayatta ayrılmaz.
Sus bir sus. <laughs> Kesinlikle benim çocuğum bu kızdan ayrılmak durumunda.
Ay.
Ne yapacağız? Akıl ver hadi. Ne duruyorsun? Ne bakıyorsun bana? Bak, akıl ver, ne yapalım şimdi biz? Ne?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika bir düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Konsantre olayım bir dakika. Ah buldum. Hemen İstanbul'a gidiyoruz ve bunları ayırana kadar buraya dönmüyoruz.
Çok iyi fikir. Çok iyi fikir. Ay, çok iyisin Fitnat. Sağ ol, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Rezervasyonları yapıyorum.
Tamam.
Hadi.
Sakin ol, sakin ol, tamam mı? Sakin ol. Sakin ol. Sen sakin ol ki ben de olayım. Tamam mı canım? Sakin ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.